Karaman'da kıl payı faciadan dönüldü. İşte detaylar. Karaman'da rüzgara dayanamayan Meram Elektrik Dağıtım A Ş'ye ait aydınlatma direği yol ortasında devrilerek sokağı trafiğe kapattı. Olay akşam saatleri yirmi üç sıralarında Elmaşehir Mahallesi iki bin iki yüz kırk ikinci sokakta yaşandı. Edinilen bilgiye göre birinci TOKİ girişinde bulunan aydınlatma direği şiddetli rüzgara dayanamayarak yol ortasına devrildi. Direğin yol ortasına devrildiğini gören vatandaşlar durumu polis ve MEDAŞ yetkililerine bildirdi. Adrese gelen polis ekipleri güvenlik tedbirleri alarak sokağı trafiğe kapattı. Elektrik bağlantısı kesilen aydınlatma direği daha sonra MEDAŞ görevlileri tarafından bulunduğu yerden kaldırıldı. Şans eseri direğin devrildiği sırada altından araç ve yaya geçmemesi olası faciayı önlemiş oldu. Gün içerisinde gelişmeleri ibrala nokta com'dan takip ediniz. YouTube sayfamıza abone olarak bildirimleri açarak haberlerden anında haberdar olabilirsiniz. Gelin şimdi size birinci TOKİ girişindeki yaşanan bu olayı görüntüleriyle baş başa bırakalım.
Mahallesindeki mahallede oğlanları yirmi yaşlarında iki arkadaşıyla